Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty'de Hamit'le beraber silah çatışması oynayacağız. Yani 2-2 hesaplaşma modu oynayacağız arkadaşlar. Hamit,
Gunfight. Eliminate all enemies or capture the overtime objective to
Merhaba.
arkadaşlar, Hamit'le ilk defa oynayacağım.
win.
Hamit'le videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi Hamit,
Efendim.
oynamayı biliyor mu? Hayır.
Biliyorum.
Hamit'in bilgisayarı birazcık kasıyor arkadaşlar, yani kusura bakmayın. İndirdim Hamit.
Bir tane de şurada en yukarıda.
Var mı?
Hı. Şu evde var mı şu evde?
Bakacağım. Nerede Hamit lan?
Buraya geldi şu an bilmiyorum. Ama burada.
Nerede? Ben seni takip ediyorum.
Aa, orada. Orada. Aa.
Taking the lead.
Ben öldürdüm.
Ben orada.
Nice work. Get ready for the next round. Put them in the ground.
Arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Buraya.
Hamit, kendimi de öldürdüm, adamı da öldürdüm.
Yok.
Lost that round, but it's not over yet.
Hamit'in bilgisayarı bayağı kasıyor.
Ready up. Put them in the ground.
Aha, en sevdiğim silah Hamit. Hamit'in en sevdiği silah. Benim de öyle. Bak.
Benimki başlamadı.
Hamit'in bilgisayarı bayağı bir kasıyor, o yüzden başlamadı. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Ne yapalım, bizim elimize gelen bu.
Biz fakiriz.
Biz fakiriz. Oğlum adam nerede lan?
Enemy in sight.
We've taken the lead.
Helal be Hamit.
Nice work. Get ready for the next round. Put them in the ground.
Yardım et. Fakir. Yeter ya. Hamit'in tipine bak. Hamit öldü. Ya burada arkasında.
Taking the lead. Nice work. Get ready for the next round.
Benimki çok kasıyor. Çok.
Hamit'inki çok kasıyormuş. Helal.
Put them in the ground.
Çok kasıyor.
Sniper en sevdiğim.
En kötü.
Hamit sniper oynayamıyor. Gel bazukayı kafana atayım.
Hamit nerede adam?
Geliyor.
Nerede?
Taking the lead.
Ben öldürdüm.
Nice work. Get ready for the next round.
Neyse.
Arkadaşlar bu maç bittiğinde bir maç daha atacağız.
Two more rounds. Take it.
Yani az 3 dakikalık video olmaz değil mi? Evet. Şimdi hadi bir Hamit. Hamit bir puan daha. Öldü Hamit.
We've taken the lead.
Helal be. Bitti. 6-1.
Target's in sight.
Hamit adamın neresinden vuruyorsun ya?
Kötü bir yerde vurmadım ki.
Evet, kötü bir yerden vurmadın.
Ha, bakayım bir. Yani sadece bacağa vurdum.
Bacağını orta bacağından değil mi?
Hayır.
Orta bacağından vurdun sen.
Hayır.
Ben birinci.
Sen de. Tabii ki birincisin. Benim gibi
Good job.
Kardeşim bana ne, ben mi dedim bu bilgisayarı kaç?
Hadi neyse.
Arkadaşlar bir maç daha atacağız. Arkadaşlar bu video çok like gelirse Hamit'le birlikte klasikte maç atacağız. Yani takım olarak takım. Takım olarak Hamit. Hamit girdin mi? Şimdi Hamit çabuk gir. Hamit'in bilgisayarı bayağı kasıyor arkadaşlar. İsterseniz bu videoyu birazcık ilerletin. Öyle. Hamit girdi mi?
Hayır.
Hamit'in bu arada arkadaşlar bu Hamit'in bilgisayarını yani Hamit bilgisayarı alırken para ödememiş. Niye? Çünkü nasıl aldınız Hamit bu bilgisayarı?
Ne? Neden dediniz?
Hamit konuş buraya biraz yaklaş telefona. Konuş. Bilgisayarı nasıl aldın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum hiç.
Anlamam.
Annesi almış.
Çok eski.
Çok eski.
5 yıl geçen.
5 yıl geçti. Oğlum tamam yeter. Heh, açıldı arkadaşlar. Hamit'inki.
Sonunda.
Herkese benden şey. Abi atmıyorum. Herkese benden. Ahmet başlayalım mı artık?
Peki.
Hadi bakalım. Ahmet çabuk girsene ya. Heh, başlıyoruz arkadaşlar, başladık. Yeter ya.
Allah'a şükür.
Allah şükür ya. Arkadaşlar inşallah ilerletmişsinizdir bu video. İlerletin. Bence video çok kötü oldu ya. Silsek mi ne yapsak?
Eminim çok kötü. Çok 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 ama çok kötü.
Ahmet sesin gelmiyor ha şu an senin.
Ne?
Sesin gelmiyor.
Niye?
Çünkü yaklaşmıyorsun telefona. Telefona yaklaş.
Bu video çok kötü oluyor eminim.
Bu video nasıl oluyor?
Çok kötü oluyor.
Sen kime çok kötü oluyor diyorsun?
Seni diyorum.
Doğa gök gibi.
Hı?
8 abonem var. Çok değil mi? Ahmet hadi başladık.
Gunfight. Eliminate all enemies or capture the overtime objective to win.
Bir oyuncu aranıyor. Bu ne işe yarıyor Allah aşkına merak ediyorum. Ahmet başladık hadi.
Go, go, go!
Hadi Ahmet.
Ben duracaktım. Niye çaldın bana adamı?
Ahmet bu ne lan? Işık yanıyor şurada. Ahmet adam.
We've taken the lead.
Helal be Ahmet.
Nice work. Get ready for the next round. Eliminate all of them. Enemy in sight. We've taken the lead.
Ya 2 dakikada ay 2 saniyede halledip gidiyoruz ya.
Nice work. Get ready for the next round.
Değil mi Ahmet?
Evet.
Put them in the ground.
Çok easy.
Çok easy. Hadi Ahmet 6-0 yapak.
We've taken the lead.
Ya bu ne kadar easy ya.
Nice work. Get ready for the next round. Put them in the ground.
Targets in sight. Semtex out!
Nerede adam?
Allah.
Nerede?
Hamit burada. Orada. Hamit hadi öldürürsün. Hadi öldürürsün. Hadi kuzum benim. Hadi Hamit. Öldür Hamit. Hamit öldür. Öldür Hamit. Öldür, aferin sana.
Taking the lead. Nice work. Get ready for the next round. Two more rounds. Take it.
Hadi bakalım.
Nerede?
Hamit sniper'da çok kötüymüş.
Get down, sniper! We've taken the lead.
Hamit daha ben bazuka atacaktım ama.
Nice work. Get ready for the next round.
Evet. Vermeyeceğim.
One more round. Finish it.
Ben bu sniper'ı çok sevdim.
Oraya al.
Nerede bu?
Oraya git.
We've taken the lead.
Hamit ben öldürecektim ama.
Evet.
Neyse. Arkadaşlar adamları 6-0 yaptı.
Get down, sniper!
Neyse. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hamit görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.
Sizleri seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Ben sevmiyorum. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bir şey yapmayacağız ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Yeter ya. Kahve içeceğim daha. Hadi bakalım Ahmet. Görüşürüz.